Telefonunuza gelen en son mesajı okur musunuz?
E, bilinmeyen bir numaradan gelmiş. Merhaba, beni adres defterinize ekleyin.
Kanka arabaya alma şansım var mı lan? Yarım saatliğine falan. Annemi hastaneye götüreceğim de Gazi Devlet'e. Mert.
Kanka sana bir şey diyeceğim, jantları kaça boyar o abi?
Ojelerini sorsun ama diğerlerini de duymuyorum ben. Ben almıştım ya bir kere, onu sorsun.
Telefonunuza gelen en son mesajı okur musunuz?
Değerli Red abonemiz, dilediğiniz aracı dilediğiniz zaman Butket'ten yüzde elli indirimli kiralayabilirsiniz.
Ben eve gitmeni istemiyorum.
Sayın Velimiz, yarı yıl tatili kurs programımız on bir Ocak Pazartesi günü başlayacaktır. Kurslar dokuz ile bir elli arasında yapılacaktır. Öğrencimizin devamı konusundaki hassasiyetinize şimdiden teşekkür ederiz.
Kamil atmış, kontrol yok diye atmış.
Geliyorum.
Turkcell'den gelmiş. Tarihin on tarihiyle yeni bir gigabayt paketimizde iki yüz dört megabayt kaldı.
Ne tarihi la? Ya Allah aşkına siktir git. Çarpıldı çarpıldı ya.
Benim işim iptal oldu, sen kaçta çıkacaksın? Seni seviyorum.
Tanımadığım bir numaradan gelmiş. Yeni yılınız kutlu olsun, sağlıklı mutlu yıllar dilerim.
İmam Hatipler kapatılsın.
Şey pislik yapmıştır.
Vodafone'dan gelmiş. E, dört buçuk G deneyimleriniz için ek iki gigabayt başarıyla tanımlanmıştır.
Aynen ya, dayım alacak bu akşam yazmış.
Bay bay.
Abi mesaj geldi. Karneler iki buçukta alınacak diye aldık karneleri. Metin iki bende, haberiniz olsun söylersin.
Engelimi kaldırmışsın, sağ ol.